Kaç tane harputist dostuyla karşılaştık?
Bayağı güzel.
İki gündür var ya, yani sen herhalde ellinci oldun ya.
Belki de.
Sen nereden geliyorsun?
Ben e, Bursa'dan geliyorum. İnegöl'den geliyorum aslında. Evet, üç aydır buradayım.
İnegöl'den geliyorsun. Gel sana bir sarılalım şöyle bir canım benim ya. <laughs> Maşallah.
Tamam.
Fatih soyadın neydi?
Günda.
He?
Günda.
Gündal.
Da. Da.
Dağ.
Da, evet.
Dağ.
Yumuşak, evet, Günda.
Gündağ. Nasıl buldun? İlk defa mı geliyorsun Milano'ya?
Ee, yok, ben daha önceden geldim. Ya zaten üç aydır burada yaşıyorum ben. Ee, evet, üç aydır yaşıyorum.
Oo, burada yaşıyorsun sen.
İşbirliği için geldim buraya.
E sen o zaman sen buraları biliyorsun. Sen bizi gezdir.
Evet.
Burada şimdi en güzel dondurma nerede yenir?
Her
Bir de akşamleyin şu eventlerin olduğu bir sokak varmış burada. Biz o mimar kızcağızı soralım.
Evet.
Yakın bir yerde. Natuzzi'nin olduğu yerde.
Yine buluruz yani. Hani e, arkadaşlarımıza sorarız, buluruz.
He, bir bakarız oralara da. Bak Araplar da gelmiş. Araplar.
E, şu an burada değiller. Hani ama e, onlarla beraber yaşıyorum, evet. Siz nasılsınız? E,